BMW 3 serisi panjur tasarlayıp üretiyoruz. Öncelikle parçamızı tersine mühendislik ve modelleme yapabilmek için taramaya gönderiyoruz. Tarama yaptıktan sonra datamızı inceleyip modellemesini yapıyoruz. Bu parçayı otomobil parçaları ürettiğimiz ve tasarladığımız yan markamız için geliştirmiş bulunmaktayız. Daha sonra parçamızı modelledikten sonra 3D yazıcı üretimine geçiyoruz. Dilimleme ve modelleme görüntülerini aktaramadım fakat ürünümüz her bir tarafı 17 ile 18 saat arasında üretilip asa plastik ile üretilmektedir. Daha sonra boya ve diğer işlemler için hazır olacak. Ürünümüzü daha sonra banttan alıyoruz ve sulu para yaparak boyaya hazır hale getiriyoruz. Boyama ve astarlama vernik işlemlerini aktaramadım fakat ürünümüzün bitmiş hali bu şekilde. Bu ürüne sahip olmak için bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir ve diğer otomobil parçaları ve benzeri parçalar üretmek için bizimle iletişime geçmeniz yeterlidir.